Cambridge I E L T S on üç ikinci testin ikinci pasajıyla birlikteyiz. Yine her zamanki gibi videodan verim almak için testi çözdükten sonra bu videoları izlemenizde fayda var. Şimdi genellikle e, readingleri iki ya da üç farklı soru tarzına böldüğünü daha önceki videolarımda söylemiştim. Örneğin bir önceki testimizde, yani bu testin ilk pasajında on üç soruyu ikiye bölmüştüm. Şimdi üç farklı soru tarzı üzerinden metni çalışacağız. İlk soru tarzımız genel olarak benim öğrencileri zorladığını düşündüğüm soru tarzlarından bir tanesi. Şimdi bu bilgi aşağıdaki bilgilerden, daha doğrusu aşağıdaki bilgi hangi paragrafta geçmektedir diye soruyor. Burada şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Eğer paragraf sayısı çok fazla, yedi sekiz, fakat soru sayısı azsa, aynen bu örnekte olduğu gibi, yani dört soru var fakat <clears throat> yedi sekiz paragraf var. O zaman tavsiyem bunu sona bırakmanız, biraz diğer sorularla metne hakim olmanız, sonrasında geri dönüp bakmanız. Çünkü on dört ile on yedinci arasındaki soru tarzı benim cümle cümle bütün metni okumamı gerektiren soru tarzı. Bir kısa yolu yok maalesef. Çünkü on dördüncü ifade örneğin e, oksitosin üzerine bir metin bu sefer. E, oksitosinin faydalı etkilerinin insanlar üzerindeki, daha doğrusu insanlar üzerinde oksitosinin faydalı etkilerini gösteren araştırmalara hangi paragrafta atıfta bulunuyor diyor. Ve bu bir paragrafın ana konusu değil. Başlık bulma kesinlikle değil. Bir paragrafın herhangi bir yerinde geçebilir. O yüzden de bunu e, soru az olduğunda sona bırakmanız, fakat yedi sekiz soru var. E, aynı şekilde paragraf sayısı da yedi sekiz. Ha, o zaman önce bunu yapalım. Bütün metni iyice okumuş oluruz. Geriye de zaten dört beş soru kalmış olur. Onları da hem okuduğunuz için yerlerinin nerede olduğunu bildiğinizden biraz daha kolay çözebilirsiniz. Ben hemen şimdi bunların hangi paragraflarda ve nerelerde geçtiğini göstereyim. on dörde Bursa dedik. Çünkü hemen bakın ikinci paragrafın son cümlesinde, tabii bütün sorularda arkadaşlar olay, artık belki düzenli izleyenler varsa duymaktan da sıkılmış olabilir ama bütün olay paraphrasing, eş anlamlı kelime, kelimelerin açıklamaları üzerinden gidiyor. Bizden sıfır yorum istiyor. Benim bir cümleyi anladığımı, cümlenin bütün anlamını ve bunu da içindeki kelimeleri eşleştirmelerini doğru yaparak yakalayıp yakalayamadığımı ölçüyor. Örneğin on dörtte insanlar üzerindeki faydalı etkileri hemen bakın şu işaretlediğim bölümde positive aspect, beneficial effects.
Ben olsam bunları hep not ederim. on beş, e, oksidin, oksitosinin etkilerinin neden karmaşık olduğunun sebeplerinin verildiği paragraf hangisidir diyor. Hemen geliyoruz. Tabii gördüğünüz gibi bakın birden B'den F'ye atladık. Hemen ilk cümlede perplexing. Perplexing direkt kompleks arkadaşlar. İşte bu kelimenin anlamını bilmiyorsak maalesef yapmamız da zor. O yüzden ne diyoruz hep? I E L T S'te kelime çalışması yapıyorsanız Türkçe anlamı elbette önemlidir ama daha önemlisi o kelimenin eş anlamını bilmek. Hemen not ettiniz diye düşünüyorum. Perplexing, complex. on altıya geldik. Bu arada önemli bir nokta bakın. on dördünde on altında cevabı Bursa. Nasıl oldu hocam? İkisi de aynı. Bunu ancak şöyle bir ifade görürsek soruda yapabiliyoruz arkadaşlar. You may use any letter more than once. Bir harfi birden fazla kullanabiliriz. Ve bakın burada da diyor ki e, oksitosinin bilimsel olarak çok az ilgi gördüğü dönemden nerede bahsediyor diyor. Hemen bakın B'nin içinde for eight years, yedi yıl boyunca it was quite a lonesome field. Yani yalnız bir alan, lonely'den geliyor aslında. Oradaki little attention'la lonesome field'ı eşleştirebiliriz. on yedide de e, kendi araştırma verilerinin özelliklerini göz ardı eden insanlardan nerede bahsediyor demiş. Ignore. Hemen E paragrafına geldim. Vakit alır arkadaşlar. Bayağı vakit alıyor bunlar. Bakmayın ben böyle şimdi hop indiriyorum aşağıya cevabın olduğu yere geliyoruz ama normalde ben kendim çözerken de yukarıdan itibaren tek tek okuyarak gidiyorum. Burada bakın diyor ki where once researchers took no notice. No notice, ignore. Dikkate almıyorlar yani. Of such findings, findings de research data'nın eş anlamlısı. Geldik eşleştirme sorularına. Bu eşleştirme sorularında da tavsiyem kesinlikle arkadaşlar kutu içlerini aramanız değil. Kutu içleri çok geneldir. Onu aramak yerine her zaman sorudaki cümleyi aramanızı tavsiye ediyorum. Neden? Bütün soru tarzları için söylüyorum arkadaşlar. Soru özeldir. Soru kendine hastır. Soru çok spesifiktir. Dolayısıyla soruyu ararsanız metinde sadece bir yerde bulursunuz. Ama Marcus Henricks ararsanız belki bir paragraf, belki iki paragraf Marcus Henricks'ten bahsedebilir. Hemen on sekize bir bakalım. İnsanlar oksitoksin tarafından etkilendiklerinde, onun etkisi altında olduklarında daha fazla güveniyorlar. Hemen gidiyorum. Acaba buradan nereden bahsetmiş? Ve bakın şuraya geldik.
Ask volunteers to do an activity in which they could invest money with an anonymous person. Hiç bilmedikleri bir kişiye bir para yatırımı yapmaları istenilen bir aktivite yapmaları istenildiğinde who was not guaranteed, çok garantisi olmayan, to be honest. Evet. Daha fazla güvenilir oluyorlar. Dolayısıyla nerede bahsediliyor bundan? Kim bundan bahsetmiş? Marcus Henricks. on dokuz. İnsan oksitoksin insanlardaki kıskançlık duygusunu artırıyor. Hemen geliyorum, bakın o da şurada. Diyor ki bir gönüllülere rekabetçi bir oyun oynamaları istenildiğinde bu hormonu inhale, içine çeken insanlar daha fazla e, zevk alıyorlar rakiplerini yendiklerinde. E, diğerleri kazandığında da daha fazla kıskançlık. Envy, jealousy. Direkt arkadaşlar not edelim. Ve kimmiş bu da? Simon Şamay, B dedik. Ve yirmide de oksitoksinin etkisi bir kişiden diğerine farklılık göstermekte. O da bakın hemen yine aynı yerin devamında. Evet. Jennifer Butts e, şurada. Ne demiş bakayım. What's more, administering oxytocin also has sharply contrasting outcomes. Contrast, zıt. Outcome, sonuç çıktı. Ee, outcome, efektin eş anlamlısı. Ee, contrasting, various'ın eş anlamlısı. Depending on a person disposition. Yani bir kişinin durumuna göre farklılık gösterebiliyor. Dolayısıyla yirmi yedi C demiş olduk. Evet. Geldik son soru tarzımıza. Fill in the blanks sorusu. Bu sorularda ne yapıyoruz bir hatırlayalım hemen. Özellikle boşluğun solundaki ve sağındaki kelimeler çok önemli. Bu bir summary şeklinde gelmiş ve bir kelime yerleştireceğiz. Fakat summary olması gözünüzü korkutmasın. Bu sorularda tavsiyem her bir boşluğun olduğu cümleyi sanki tek bir cümleymiş gibi düşünün. Yani sadece sanki sadece bu soruyu vermişler size. Ben ne arayacağım? İşte oksitosin, e, oksitosin ve bonding. E, Bu araştırmalar, oksitoksinle ilgili ilk araştırmalar kimleri, neleri içeriyor? Hemen gidiyorum. Bir defa nerede geçiyor acaba bu ilk araştırmalar? Bir ona bakalım. Geldik. Evet, daha ilk cümlede scientist, bakın, it was through various studies, studies, research, focusing on animals. Dolayısıyla yirmi bire animals dedik. Artık aşağıya doğru genellikle tık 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 inecek. Hemen bir sonraki soruya geldim. Hep çeviri yapıyorum arkadaşlar. Şu keşfedilmiş. İnsanlar oksitoksin üretiyorlar. Ne esnasında? Hemen o geldik. Dedi ki it is also released by women in childbirth. Doğumda insanlar release, produce eş anlamlısı yine. iki bin beşte bir deney yapılıyor. Ee, ve bu deneklere ya oksitosin veriliyor ya da placebo. Şimdi cevap zaten placebo, göstereceğim yerini. Nedir placebo? Ee, yani aslında bir ilaç değil ama ilaç görüntüsü verilen e, bir, hani tabiri caizse bir kandırmaca. Ama o insanlar onun ilaç olduğunu sanıyorlar, oksitoksin olduğunu sanıyorlar. Hemen indik. yirmi üç, iki bin beşteki deney, bakın buraya geldik. The team found that participants who had sniffed oxytocin via nasal spray, bir burun spreyi ile oksitoksini alan katılımcılar e, invested more money than those who received a placebo. Yani bir placebo alandan daha fazla para yatırmışlar. O biraz önceki soruyu da hatırlayın. Hani bir çok da böyle garantisi olmayan, güvenilir olmayan bir kişiye para yatıracaklar ve oksitoksin kullanan insanlar placebo kullananlardan daha fazla para yatırıyorlar. Dolayısıyla burada da placebo. Geldik hemen yirmi dörde. Sonra daha sonraki araştırmalardan bahsediyor. Ee, her zaman durum böyle değil. Hayfa Üniversitesi'nde, ipucum Hayfa Üniversitesi. Hemen yirmi dördün olduğu yere geldim. Bakın bir araştırma yapılıyor. Katılımcılar bir şeye katılıyor. Neye katılıyor? When participants, volunteers, took part, play, game'de cevabımız. Ve orada negatif e, duygular gösteriyorlar. Oksitoksinin trigger çok kullanılan bir kelimedir arkadaşlar. Bu da increase anlamında, tetiklemek, artırmak. Sonra Antwerp Üniversitesi'ndeki bir araştırmaya geçiyoruz.
Biraz daha aşağıya indik. Bakın Antwerp. Ve o Antwerp Üniversitesi'ndeki araştırmada göstermiştir ki insanlar X'lere karşı yardımda isteksizlik görünüyor. Lack of willingness. Hemen geldik. Revealed that people who had received a bir doz oksitoksin alan insanlar daha az less cooperative, daha az işbirliği içindeler. Lack of willingness. Kime karşı? Strangers, yabancılara karşı. Özellikle de oksitosin etkisi altında olduklarında. Yine başka bir araştırma. Bu sefer Amsterdam'a gidiyoruz. Hemen altında bakın. O da araştırmada göstermiştir ki diyor, oksitoksin alan insanlar kendi ülkelerindeki isimler, e, aşina oldukları nelere bakalım hemen. Dutchmen became quicker associate positive words with Dutch names. Kendi ülkelerindeki aşina oldukları isimlere daha pozitif bir yaklaşım sergiliyorlar. O yüzden yirmi altının cevabı da names dedik. Gördüğünüz gibi sırayla aşağıya doğru indi. Ama dikkat ettiyseniz hep önce soruyu dikkatlice çeviriyorum arkadaşlar. Boşluğu X diye nitelendirip ne olabilir? Yani X'i düşünüyor bu insanlar. Hangi X'i dikkate alıyorlar? Ee, işte kendi ülkelerinde daha aşina oldukları. Hemen gidiyorum orada bakın. Zaten araştırmanın nerede yapıldığı, pardon Amsterdam belli. Dolayısıyla alanı daraltmış oluyorum. Ve orada nelere karşı daha pozitif bir eğilimleri var? Dutch names. Tek harf, tek kelime olduğu için de names dedik. Evet, ikinci pasajımızı da bitirmiş olduk. on üçüncü kitabımızın ikinci testinin ikinci pasajı bitti. Üçüncü pasajın videosunda buluşmak üzere.